Yapay sinir ağları kullanılarak çok kolay ve hızlı bir şekilde ses örnekleri kullanılarak sesin klonlaması gerçekleştirilebiliyor. Bu ilgili kişinin işte sesinin frekansı, konuşma hızı, sonra konuşmalar arasındaki boşluklar, tınısı, tonu gibi özellikleri yapay sinir ağı öğrenmeye başlıyor. Ve sonrasında da bu yapay sinir ağı bu modeli ortaya çıkarttıktan sonra metin veriliyor ve bu text to speech, yani metni konuşmaya çeviren yine yapay sinir ağına giriş yapılaraktan bu metin ilgili kişinin yapay konuşmasına çevrilmiş oluyor. Burada tabii ses örneği almak için farklı teknikler uygulayabilirler. Burada ilgili kişi yani konuşma ve telefon açma ve ilgili kişiyi konuşturma bir şekilde böyle bir ortam hazırlanabilir. Veya kişinin sosyal medya hesaplarından görüntüleri, sesli videoları elde edilebilir. Ve bu örneklerden, örnekler yani yeteri kadar olduğu takdirde model öğrenmeye başlayacaktır. İşte burada da kullanılan modelde işte Generative Adversarial Network dediğimiz çekişmeli üretici ağlar veya Diffusion Transformer dediğimiz diffusion, bu tekniğe dayalı teknikler kullanılarak yapay sinir ağı modelleri eğitiliyor ve kişinin sesini öğrenmiş oluyor. Tabi burada kişi ya böyle bir şeyden şüphelendiğinde karşı taraftan görüntülü aramasını talep edebilir. Böyle bir eğer şüphelendiği bir durum varsa veya konuşmadan sonra kendisi ilgili kişiyi arayıp böyle bir arama yapıp yapmadığını öğrenebilir. Eğer sosyal medya platformları herkese açıksa bu saldırıya maruz kalma ihtimali herkes için çok yüksektir. Yani sosyal medya platformlar, platformlarımızı sadece ilgili kişilere açmak ve herkese açık hale getirmemek yapılacak akıllıca bir iştir.
İşte bununla beraber şu yöntemleri de kullan, sistem teknolojileri de kullanıyorlar diye. İşte benzer mantıkla.
Saldırganın hazırlamış olduğu senaryo gerçekçi olması gerekiyor. Burada saldırgan mesela kişinin yakınlarını arayıp o kişinin zor durumda Kalmışçasına işte sesini taklit edebilir. İşte kaçırıldım mesela deyip yakınlarına bu şekilde bir sesli mesaj atılabilir. Veya kaza yaptım, acil para gerekiyor şeklinde bir içerikle yakınları kandırılmaya çalışılabilir. Ya bu mesela saldırganın kullanacağı yöntemlerden birisi olabilir. Veya hedefteki kişi ya yine hedefteki bir kurumda çalışıyorsa bir şekilde bu kurum saldırganın amacına yönelik olarak işte soygunsa soygun veya başka bir belgeyi oradan çalma şeklinde bir içerik varsa bu orada çalışan kişinin sesiyle işte kasayı açın veya denilenleri yapın veya işte şu belgeyi teslim edin veya şu belgeyi maille şu adrese gönderin şeklinde bir soygun ortamı hazırlanabilir. Veya mesela işte böyle tanınmış ünlü ses sanatçılarının sesleri kullanılarak bir söz yazılan bir esere işte sanki o sanatçı seslendirmişçesine o sanatçının sesiyle e, şey ürün ortaya çıkartılıp sunulabilir. Veya bir ürün varsa tanıtım yapılmak istenen sanki ilgili bir ses sanat, yani bir ses sanatçısının o, o tanıtım yapıyormuşçasına o ses sanatçısının sesi kullanılaraktan ilgili ürünün tanıtımı yapılabilir. Sesimizi bir şekilde saldırgana kaptırmamamız gerekiyor. Bununla alakalı işte e, rastgele gelen numaralardan e, veya tanımadığımız numaralardan e, bir e, arama yapıldığında belki açmamak doğru olacaktır. E, Sadece tanıdığımız kişilerin telefonlarını açmak doğru olacaktır. Veya e, bazen mesela şöyle şeyler de benim başıma geliyor. E, Telefonu açıyorum, bilmediğim bir numara ama karşı taraftan uzun bir süre herhangi bir ses gelmiyor. O anda benim sesimi alıp kopyalıyor olabilir ee, ki öyle bir durumda hemen kapatmak e, çok yerinde olacaktır. Çünkü bu karşı tarafın alacağı ses örneği ne kadar uzun olacaksa, e, uzun olursa e, o kadar başarılı e, ses üretimi, yapay ses üretimi gerçekleştirecektir.